Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından seksen bir ilde İmam Hatip Lisesi öğrencileri arasında öğrencilerin meslek dersleri kazanımlarını desteklemek, mesleki bilgi, beceri ve yetkinliklerini geliştirmek, sosyal ve kültürel gelişimlerine katkıda bulunmak amacıyla düzenlenen ve geleneksel hale gelen Genç Sâda Kur'an-I Kerim'i Güzel Okuma Yarışması Edirne İl Finali çevrim içi ortamda gerçekleştirildi. İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Önder Arpacı, final öncesi yaptığı konuşmasında kaybedenin olmadığı yarışmanın amacının öğrencileri teşvik etmek ve kaynaştırmak olduğunu ifade ederek yarışmaya katılım gösteren tüm öğrencilere başarılar diledi. Genç Sâda Kur'an-I Kerim'i Güzel Okuma Yarışması il finalinde dereceye giren öğrenciler şöyle oluştu. birinci. Eray Baykuş, Edirne Hasan Sezai Anadolu İmam Hatip Lisesi, ikinci. İlkay İsmail, Edirne Akmercan Anadolu İmam Hatip Lisesi, üçüncü. Hamza Çekiç, İpsala Anadolu İmam Hatip Lisesi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri, yarışmaya okul düzeyinden itibaren katılım gösteren tüm öğrencilere ve emeği geçenlere teşekkür ederek dereceye giren öğrencileri tebrik etti.